Avrupa Bisiklet Yolları Ağı Direktörü ve Macaristan Ulusal Bisiklet Konseyi Danışmanı Adam Bodor, EuroVelo Türkiye Koordinatörü Feridun Ekmekçi ile bir grup bisikletçi ile Marmaris'e geldi. Avrupa Bisiklet Rotaları Ağı'nın Marmaris-Rodos rotasını ağına dahil etmek için çalışmalara başladığı ve rota kriterlere uygun bulunması durumunda yılda yaklaşık üç yüz bin yabancı bisikletçinin bölgeyi ziyaret edeceği belirtildi. EuroVelo Türkiye Koordinatörü Feridun Ekmekçi, Eurovelo'da planlanmış on dört rota bulunduğunu belirterek bunların arasında EuroVelo sekiz ve EuroVelo on bir rotalarının Türkiye'ye kadar geldiğini kaydetti.
EuroVelo Network'ünde on dört resmi rota var. Bunlar bin, e, bin üç yüz kilometre ile dokuz bin kilometre arasında rotalar. Resmi planlanmış rota. Toplam uzunluğu yetmiş bin kilometre. kırk beş bini geliştirilmiş rota. Yani bu az önce söylediğimiz altyapılarla beraber. Ee, Türkiye'nin iki ülke bağlantısını sağlaması için, iki ülke, e, şartını sağlaması için çalışabileceği Yunanistan var. Yunan adaları var. E, buraya kadar gelen planlanmış rota hangisidir? Akdeniz rotası, EuroVelo sekiz, e, yukarıdan doğru gelen EuroVelo on bir rotası. Bu iki rotayla çalışmak, bunun uzantısını sağlamak zorunda. En az bin kilometre iki ülke işbirliği sağlanmak zorunda.
İki ülke arasında birliktelik sağlandığı takdirde Avrupa'da yapılan üç milyar günlük turun en az yüzde onunun bu rota üzerinden Türkiye'ye geçişi yapacağını belirten Ekmekçi, güzergah üzerinde bisiklet turları için bir cazibe merkezi oluşturulması gerektiğini dile getirdi.
O civarda bir rakam yapıyor. Yani üç milyar günlük turun buraya çekilmesi için bir cazibe merkezi oluşturmak gerekiyor. Bu geçişlerin, e, Ulaştırma Bakanlığı'ndan sağlanması gerekiyor. Bisiklet taşımacılığının kolaylaştırılması gerekiyor. Bunlar sağlandığı zaman bisikleti tercih eder. Ama şunu görürse bisikletiyle feribota binemiyor ya da çok pahalı. E, kalacak yer sorun oluyor. Çadır kuramıyor gibi sorunlar olursa ya da çok pahalı gelirse bazı şeyler, e, otele bisiklete giremiyorsa bunlar, e, geri çeker.
Avrupa Bisiklet Yolları Ağı Direktörü ve Macaristan Ulusal Bisiklet Konseyi Danışmanı Adam Bodor da bisiklet turlarına çıkanların çekici, güvenilir ve rahat rotalara ihtiyaç duyduğunu söyledi. Bodor, bütün bunlar Eurovelo'daki yarım milyon insanın aradığı şey. Bizim buraya gelme sebebimiz de bu. Yerel, bölgesel ve ulusal rotaların hepsi iç içe dedi. Bir bölgedeki bisiklet rotalarının EuroVelo ağına alınması için bazı şartlara uygun olması gerektiğini kaydeden Bodor, düzenlenecek rotalarda araç yolunun yanı sıra ayrı bir bisiklet yolu olmalı. Tahsis edilen yol yayalar ve diğer araçlar tarafından kullanılıyorsa işaretlerle belli edilmeli dedi.
Araç, e, Tolga araç nereye istiyorsun?